Kısa devre yapsın kalbim, ellerim inatla dökülsün sigaraya. Dağlarda ay büyüsün, sular köpürsün. Sen beni o zaman gör. Hele küssün meydanlar, dehşetin oğlu gülsün. Ağır bir köpek karanlığı ve tüm mayınlar patlasın. Sen beni o zaman gör. Kaldırımlara yağmur dökülsün. Dağılsın dişlerimde gülüşler, kaybettiklerim bir dönsün. Sen beni o zaman gör. Yalnızlık ne demek? Kül olsun uykular, kuşlar silinsin gözlerimden. Sen beni o zaman gör. Saçlarımda kırılsın kar, baştan çizilsin uçurumlar, kırılsın camlar. Sen beni, sen beni o zaman gör.